Hepinize yeni video arkadaşlar. Bugün bir nokta on yedi sürümünde gelecek olan Axolotl'ları tanıtacağım. Daha fazla bunun gibi için aşağıdan video beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Şimdi videoyu burada başlattım çünkü Minecraft'ın yeni bir güncellemelerinde e, şöyle bir özellik de varmış. Demek ki bunu hiç bilmiyordum. Hiç e, yenileme şeyine bakmadım, böyle neler gelmiş neler gelmemiş falan diye. Skailbour is you e, diyor ve evet, herhalde bu nadiren çıkan bir yazı falan. Önceki sürümlerde yoktu galiba. Sanırım yeni sürümlerde gelmiş. Neyse, konumuz Axolotl'lar. Hadi başlayalım. Şimdi Axolotl'lar ne oluyor diyecek olursanız şu e, şirin canlılar. E, Axolotl spawn egg ve şu e, kovayı alalım. Şöyle bir sulak bir alan yapmam lazım, yoksa hayatta kalmıyorlar. Şu anda hatta çöldeyim ben. Burada bir yerlerde yeşillik bir alan olması lazım diye hatırlıyorum. Çünkü o kadar çölde ben bir şey yapmam ya, değil mi? Yani burası azıcık da en azından çimenlik, güzel. Burada e, yapabiliriz. Burada Enderman de varmış. Neyse. Şöyle küçük bir e, yer hazırlayalım Axolotl'lar için. Oyunumun sesi açık ol-, olmayınca bu arada ben <laughs> sinirim bozuluyor. Ben odaklanamıyorum düzgün. Hani şöyle falan olsun. Azıcık da derin yapalım çünkü e, küçük görünen şeyler ancak genelde böyle buradan çıkma, çıkmalarını çok istemiyorum. Çıkarsalar zaten <laughs> ölürler çünkü. Hani şimdi burayı şöyle bir suyla kaplayalım. Hepsini kesin kap-, kaplayamayacağım. Ama deneyelim. Oh, kapladım, güzel. Tamam, hepsi su bloğu oldu. Şimdi koyalım. Axolotl bu yani. Ee, güncelleme tamamlandığında Axolotl'ların sizin, e, hayvanınız olabileceğini söylüyorlar. Yani onları evcilleştirebilir misiniz falan ve, e, sizle birlikte savaşabilirlermiş. Onların özelliği şu. Örneğin, e, survival'da olmam gerekmiyor galiba. Bir drowned şey yapayım bir. Size bunların özelliklerinden bir tanesini göstereyim mesela. Koydum. Buna saldırmaya çalışacaklar şimdi. Bir şey yapmıyor gördüğünüz üzere. Ölü tak taklidi yapıyorlar şimdi ve aynen particle efekti çıkıyor. Ben bunu, e, kill yapacağım. Kılıç almaya üşeniyorum biraz, ancak almam gerekiyor galiba. Şu an particle efekti çıkıyor ve kendini yeniledi. Bu sırada ölü taklidi yapıyor. E, böyle playing possum oluyor galiba İngilizcesi, Türkçesi ölü taklidiydi sanırım, aynen. Öyle ölü taklidi yaparak kendisini yenili-, yeniliyor aynı zamanda. Ee, yenilediği zaman da sizin petiniz falan oluyor <laughs> galiba işte. Siz nereye gidersiniz onlar da geliyor ve balıkları deli gibi öldürüyorlar. Size onu göstereyim. Balıkları hiç tehdit bile değil. <laughs> Ancak nedense öldürüyorlar. Hiç anlamadım ancak. Pufferfish olmaz. Ee, tropical fish spawnlayalım şöyle. İki tane falan koydum. Bunları şimdi gebertecekler. Direkt Terminator gibiler ya resmen. Ve onları yemiyorlar. Sadece öldürüyorlar eğlence için. Ee, biraz tuhaf. Şimdi, e, diğer geri kalan e, Axolotl türlerini <laughs> gösterelim. Öyle videoya devam edelim. Şöyle, e, diğer Axolotl türlerinin renkleri bunlar. Bir tane daha var ancak o aş-, aşırı derecede şey diyebiliyorum. Aynen bu. Bu olmalı. Bu mu? Yok, bir tane daha vardı. Aynen. Bunun daha koyu renklisi var. Bu gördüğünüz sarı, açık mavimsi ve pembe, bir de kahverengi olan bayağı, e, yoğun normal dünyada bulabileceğiniz Axolotl'lar. Ancak aşırı derece nadir olan bir tane varmış. Onu daha ben henüz bulamadım.
Bakalım böyle beş yüz tane falan bir spawnlayalım, ne kadar şeymiş görelim. Nadirmiş ve bayağı nadir görünüyor. Hala spawnlanmadı. Acayip nadir sanki. Bu arada yavrularını göstereyim. Yavrular çok şirin. Baksanıza şuna. Küçük axolotl. Birazcık daha yapalım. <laughs> Oyuncak gibiler resmen. Ee, Axolotl'lar bu arada hazır. Burada daha göstermedim. Sonra bu konuya geçelim. Karada yaşayabiliyorlar. Şurada görmüş olduğunuz üzere. Ancak çok yaşayamadıkları için ellerinin üstünde böyle suya doğru gitmeye çalışıyorlar ve suya gittiklerinde direkt hayatlarına devam ediyorlar. Ee, karada beş dakika kalabilirler diye biliyorum şimdilik. Ancak yağmur yağarsa böyle normal karada da yaşayabiliyorlarmış galiba. Ee, gerçek hayatta da sanırım öyle, tam emin değilim. Ancak hem karada hem de suda, ancak daha çok böyle nemli yerlerde falan yaşayan bir tür diyebiliyorum axolotl'ları. Şimdi ben o nadir axolotl'ı bulayım, ee, öyle size göstereyim. Bu arada onun komu-, komutuna bakarken internette şunu buldum ki, e, on iki binde yok bin iki yüzde, e, bir ça-, şansı varmış böyle o dediğim nadir axolotl'ın spawnlanması. Yani evet, bu da acayip nadir olduklarını gösteriyor. Tamamdır, buldum. Komut, e, şuymuş, variant dört yazacağım. <laughs> Evet, YouTube'dan bakıyorum. E, şöyle variant dört. Ha yok, ilkini yanlış yazdım, lanet olsun. Evet, profesyonel YouTuber'cılık Skailbour burada. Hadi V neden yazmadı? Tamam. İşte, e, bu görmüş olduğunuz üzere nadir axolotl. Ba-, böyle koyu mavimsi gibi oluyor. Bunun daha koyu hali. Yani evet, böyleler. Bundan birazcık daha yapalım, böyle yavruları olsun. Çünkü bayağı nadir. Eğer bunu yakalarsanız yani kendinizi şanslı bulun. E, aş-, aşırı derecede nadir bir axolotl. Bunu yani yakalamak ne bileyim bir işkence olmuş olur. Tamamdır. Nerede kalmıştık şimdi? Ee, bizle nasıl savaştıklarını gösterelim. Ee, şunları böyle şey yapayım. Buradan Guardian'ı alalım. Yanlış mı yazdım? Yok, evet. Guardian. Guardian. İngi-, İngilizce çok saçma bir şey ya. <laughs> Şöyle şuraya bir koyalım. Burada Axolotl'lar varmış mesela. Koydum. Axolotl'larla savaşacaklardır. Bu arada kendime Game Mode Survival yapayım hatta. Ee, şimdi bir Axolotl spawnladım. Ona vurduğumda mesela, e, o da bizimle birlikte savaşacaktır gibi oluyor. Şu anda bu güncellemede geldi mi tam emin değilim. Ancak ben öleceğim harbiden. Aa, neyse, iyi ki burada spawn point'imi yapmışım. Bu arada şu oto zıplama var ya, Minecraft'ın en gereksiz şeysi. Tamam, en azından F beş ayarım duruyor. Şöyle yapıyorum ben R tuşuyla. Ee, tekrar gidelim oraya. Tabii ki de survival'dayımdır. Neden olmayayım ki? Ee, şimdi creative boom. Normalde F dört ve F, F üçe basarak böyle değiştiren birisiyim. Ancak şey, ee, benim video durdurma tuşum F dört. Şimdi bakalım savaşıyorlar mı? <laughs> Bakalım, belki ölmüşlerdir, bilmiyorum. Gördüğüm kadarıyla bulamıyorum. Ancak burada bir yerlerdeydi galiba, değil mi? Bayağı uzağa koydum sanki ben.
Evet, öldürmüşler galiba. Ee, neyse. Yani bildiğim kadarıyla bütün özellikleri bunlar. Ee, bu arada şunu söyleyeyim. Bunu söylemiş miydim? Un-, unuttum da hiç. Dur, birisi yaşıyor. Sesi geliyor. Nerede o? Sesi... Ah, burada. Ben birazcık daha spamlayayım. Ancak Axolotl'lardan bazılarını öldürmüş sanki bu. Hadi savaşın onunla. Ben niye uçamıyorum? Al, saldırıyorum. Hadi savaşın. Bunlar ötlek Axolotl. Normalde savaşıyorlar, tamam mı? Neden savaşmıyorlar bilmiyorum. İşte canları gittiklerinde de ölü taklidi yapıyorlar böyle ve canavarlar o sırada onlara saldırmıyor. Yani saldırmaması lazım. Ee, öyle kendilerini yeniliyorlar o sıra, sıra içinde. Ee, bir özelliği de sizin canınızı yenileyebiliyorlarmış. Mesela bildiğiniz üzere Ocean e, Temple'larında, ya bu ses güzel de yapmasanız güzel olur. Ee, Ocean Temple'ları var ya böyle deniz altında olan, onlarda bulunuyor bildiğiniz gardiyanlar işte. Size minor fatigue efekti veriyor. O da e, kazmanızı yavaşlatacak bir efekt. Eğer yanınızda bir Axolotl varsa tüm update tamamlandığında işte, e, sizin o efektlerinizi te- temizleyecek bir gücü varmış falan. Daha yok, bunu test ettim ben. Ee, yani evet, bu kadar Axolotl'lar. Neyse arkadaşlar, buraya kadar videomu beğenmişsiniz. Daha fazla bunu artık outro yapmayı düşünüyorum. Abone olun, like atın, bye.